Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Nisan.
Yeni yeni girişimizi yapalım arkadaşlar şöyle. Evet. Arkadaşlar yeni girişimiz, girişimizi de yaptık.
Piyu. Götüm gözüktü.
Yakında yeni ka yeni kanalı göreceksiniz. Hadi bakalım. Ee, bir Nisan yapmaya başlayalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz e, kız kuzenimizi yapacağız şimdi. E, biz aynı anda video çekiyoruz.
İyi günler.
Burada buradan çekiyor.
Evet. Leli.
Arkadaşlar şimdi ben benim ayağım kırılmış gibi yapacağız.
Arkadaşlar ama size bir şey söylemek istiyorum.
Buraya sıkıştıracağım.
Benim Brawl Stars hesabım çalındı ama yine düzelttim. Kim çaldıysa vallahi yorumlara özür dilerim, bekliyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da söyleyelim. Bunu ayağınızı falan bir yerlere sıkıştırmayın. Gerçekten olabilir. Biz
Evet arkadaşlar, bilerek yap. Biz bunu bilerek yapıyoruz. Bilinçli olarak yapıyoruz. Siz bunu evde denemeyin.
bir
Dışarıda denemeyin. Hiçbir yerde denemeyin.
biz buraya sokacağım. Bize bir yanlışlıkla çevirirsiniz, bir şey olur.
Evet arkadaşlar.
Küçük biz bunu küçük kardeşlerimize diyoruz. Bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında.
Ama bunu bizim gibi sekiz veya dokuz yaşlarında olanlar yapabilir. Yani yedi yaş ve üzeri içindir.
He evet.
Şiddet ve olumsuz bölgeler içermektedir.
<laughs> Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım.
Edit, edit yapmayamıyoruz ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben hemen buraya kamerayı kurayım.
Kamerayı kurup geliyoruz.
Arkadaşlar şurayı güzelce görüyorsunuzdur inşallah.
Bir Nisan.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi ben bunu alıyorum arkadaşlar. Ecem'i çağırmaya geliyorum.
Bak böyle tut ha, öyle tut, öyle tut. Ben yapıyorum hadi.
Ecem gel gel, acil gel.
Ne oluyor yine ya?
Ya gel gel, çok acil gel. Muhsin ne yaptı, düştü çok. Bağırıyor acıyor diye. Koş koş. Bak.
Sen telefon peşinde misin? Ayağım kırıldı mal.
Bir Nisan. Bak videodayız.
Kendi çekmesini Allah.
Bir daha şaka yapmayın, tamam mı?
Tamam yapmayız.
Arkadaşlar tabii ki yalan söyledik.
Bunu yaptık.
Bir daha şaka yapacağız lan. Biz durmuyoruz öyle. Bizim götümüzde kurt var.
Şimdi sen bir şey yap, ben gideyim.
Evet. Ben yine bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Ben şuraya ben buraya girmiş gibi yapacağım. Böyle kalmış gibi yapacağım. Aa.
Tamam mı?
Hayır.
Arkadaşlar gidiyorum. Ece koş. Mustafa şey oldu. Ee, na, na, ayak sıkıştı bir yere. Çıkamıyor. Ta- telefonu bırak.
Evet. Evet.
İşte buraya giderken oyuncağı alırken sıkıştı salak.
Yardım et.
Bir Nisan kamera.
Bir Nisan. Aa, Allah sıkıştım.
Ben bir dahaki bir Nisan ben size ne yapıyorum şimdi görün.
Sıkıştım. Ay sıkıştım.
<laughs>
Gerçekten sıkıştım lan.
On bir.
Hayda. Harbi sıkıştım.
Gerçekten tabletten.
Arkadaşlar boşuna evde denemeyin demiyorum. Evet, evde denemeyin arkadaşlar. Sakın evde denemeyin yani. Siz de benim gibi sıkışabilirsiniz.
Şimdi ne yapacağız?
Lelim ley.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Arkadaşlar bence şimdi e, düşme şakası yapmayalım. E, Ecem kuş e, bir tane çare var diyelim.
O bunu inanmaz.
İnanır, ben inandırırım. Ben inandırırım.
İnanmaz ya. Oğlum inanmaz ya, atma ya.
Belki inanır ya.
Başka bir şey bulalım. Başka.
Hani bir ara eve fare girmişti ya, ondan inanabilir. Bak buraya ben buraya koydum bak.
Ya oğlum şeyden giriyor fare. Ne o fare mi şimdi? O fare mi? Fare mi o? Bak çorabı koy sen. Çorap fareye benziyor. Ah kamera.
Çorap. Hemen arkadaşlar sizin için çorap çıkartıyorum.
Kamera. Oğlum yerde var ya mal.
Doğru. Ondan sonra evet, bizim çalmamız lazım.
Allah kamera düşüyordu lan. Git çal, git çal.
Dur ben şöyle hemen koyayım.
Ben burada buradayım. Ben çıkamıyorum. Ben bilmiyorum hiçbir şeyden. Bana da yeni haber veriyorum. Ben video izliyormuş gibi.
Muhsin eve fare girdi. Senin de mi haberin yok lan?
Neyden?
Eve fare girdi.
E bir YouTube izletmiyorum adama ya. Nerede?
Para nerede ya?
Bak şurada.
<laughs> Allah! O ne lan?
Bak şurada.
Bir Nisan!
Ya kanmadı bunu arkadaşlar. Ne güzel kanıyordu.
Ben sana dedim değil mi buna kanmaz diye.
Arkadaşlar daha önce biz çünkü bunu yapmıştık.
Yok.
Dedemlere eve çağırdık hatta.
Ha.
Buzdolabından deliyordu ses aslında.
Ama o
Orada eskiden fare vardı ama gitti.
ama onu
Hadi ya sen git.
Arkadaşlar iş, bakın bir bölüm daha abi bitmesin.
Ece sen git ya. Boş ver, biz videoyu kapatıyoruz.
Bir daha böyle bir şey olsun.
Tamam biz videoyu kapatıyoruz. Hadi görüşürüz. Size de görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz, abone olmayı like atmayı unutmayın. Bir Nisan bayramı mübarek olsun. Ben bir kadar
Arkadaşlar tabii ki de şaka yaptık. Biz bunu bırakır mıyız?
bakmayın.
Size de bir Nisan dedik. Siz bize inanmayın. Arkadaşlarıma jumpscare yedireceğim demiştim.
Bu ne lan?
Alın size jumpscare. Bu sefer biz gidelim içeride dans diye.
Ha Ali. Baba. Yerde daha var. Ah.
Tamam.
Neredesin ha?
Ecem gel, Ecem gel. Çok korkuyoruz Mustafa abiyle koş. Çok korkuyoruz.
Ya yine ne oldu?
Burada az önce bir tane el geçti. Yeşil bir tane el geçti.
Ben inandım size ya.
Ecem gerçekten ya.
Heyecan gerçekten.
Gerçekten inan inan.
Aa!
Bak orada. Ay!
Ben bir şey görmüyorum.
Ama altına bak görürsün ben altına. Arkadaşlar siz görüyor musunuz?
Altlarda. Bak orada kahverengi bir şey çıktı. Bak orada kahverengi.
Bak arkadaşlar da görüyor.
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz.
Arkadaşlar gördün.
Bu ne? Tövbe Allah.
<laughs> Ama
Aa, gerçekten. Bak biz bir Nisan yapmıştık ama gerçekten var.
attı oğlum gördüm. Bir Nisan.
Bir Nisan yapacaktık ama gerçekten var. Bakın.
Arkadaşlar köfte yok.
Bak.
Hala.
Bak. Bir Nisan.
<laughs>
Arkadaşlar yine bir şey yaptık.
Ben bunu asla görmedim biliyor musun? En son videoda bundan oldu.
Ha! Ha! Dayağı yedik yine.
Arkadaşlar P V P başladı.
Dayağı yedik. Yine dayağı yedik.
Yeri tabii.
Arkadaşlar biz de siz küçüklerinize böyle şakalar yapın, gerçek anlayabilir. Biz yaptık.
Arkadaşlar tutun.
Evde denemeyin. Ya
Ay dayağı yok.
Allah bismillah.
Aa.
Ya hak.
Video savaşı dönüyor.
Arkadaşlar bay bay, şimdi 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 bu kadar.
Arkadaşlar evde denemeyin. Evde denemeyin.
Bunlar savaşıyor, ben de burada yatıyorum ha. Hı. Hadi uyuyalım arkadaşlar, iyi geceler. Piş. Piş.
Arkadaşlar biz size bir kanaldan bahsetmiştik ya. Bu kanalın adı bu arada şey olacak. Hepimiz birimiz birimiz hepimiz için olacak. Ve o kanalda çok güzel vlog videoları olacak arkadaşlar.
Ö, arkadaşlar size yarın da video çekeriz. Yarın bizim çalışma günümüz.
Evet arkadaşlar yarın. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Konuşmayın. Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Kapattım. Ben gerçekten kapattım ha.
Ben de.
Hı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Arkam sesi duyuyor.
Götür. İyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar, iyi bayramlar.